Meskubic. Şimdi Volkan. Ryan Mendes. Kuşer ağır kaldı ceza sahası. Samuel Eto'o! Samuel Eto'o! 4. dakika gol Eto'o! Konya'da tribünler ayakta. Maçın başına gelen erken gol Samuel Eto'o'yla. Maç golle başlıyor. Önce hata, hatayı affetmeyen Samuel Eto'o. Umut geriye. Sert bir müdahale. Mehdi Bourabia sarı kartı elinde. Halis Özkahya'nın kart gelecek. Jahovic en arkada hareketli. Ferhat köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahası içinde. Bu hareketten sonra Bourabia sarı kartı var. Kırmızı kart ikinci sarıdan. Mehdi Bourabia ikinci sarı kırmızı. Pozisyon bu. Mehdi Bourabia. Ceza sahası kalabalık. Kuşer de oldukça hareketli. Orta geldi ceza sahasına. Boşta kaldı top. Şimdi William vurdu. Ali Turan'dan döndü. İşte bu da bir önceki pozisyonda yaşananlar. Adis Jahovic'in müdahalesi. Jahovic koştu. Jahovic topu aldı. Yerde kaldı. Christian Sapunaru. Kart gelecek. Sarı kart Christian Sapunaru. Pozisyon bu. Jahovic aldı topu gitti. Sonrasında yerde kaldı.
Son adam değildi.
Deniz Türüç Sergen Yalçın'ın yanında. Sergen Hoca'yı tribüne gönderdi. Halis Özkahya. Şimdi Adis Jahovic. Jahovic çalımı attı. Yerde kaldı Jahovic. Maçın hakemi düdüğünü çalıyor ve kırmızı kart tribünü çıkıyor. Son duraklamalarda değişiklik hakkı yok Kayserispor'da. Eldivenler kime gidecek, forma kime gidecek? Kaleye geçecek Sapunaru. Yıllar önce vatandaşı Pancu geçmişti. Sapunaru kalede. Kalabalık baraj. İşaret geldi. Adis Jahovic vuruyor ve gol! Adis Jahovic top ağlara gitti. Atiker Konyaspor 2-0 yaptı. Şu anda Atiker Konyaspor Kayserispor karşısında 2-0 önde. Maç bitti. Konya'da mücadele sona erdi. 3 maç sonra 3 puan hanesine yazdırıyor Atiker Konyaspor.